Daha önce de sizinle alakalı böyle
Evet. Eşimi aldattığım iddia edilmişti. İmalı bir iftira atılmıştı bu konu üzerinden.
evet. Şimdi İYİ Parti sürekli böyle bir terörle yan yana getirilerek işte hani terör partisiyle yan yana eşleştirme yapılıyor. Siz de dediniz ki bu ele terörist eli değmedi. Sizin bu sözünüz iktidara yakın kanalda çıkan bir konuk dedi ki bir isim eli değmemesi çok mühim değil, başka bir şekilde değmiştir gibi bir söz kullandı.
Şimdi bakın, bunlar artık yani ya hayır, yo bunları sorun.
Çok düşündüm, sormalı mıyım bu soruyu, sormamalı mıyım?
Bakın Elif Hanım, bunları sorun.
Fakat hani bunu cevaplamak ister.
Bakın esas mesele şu. Ben 2015'te normal şartlarda bazen de hayra sebebiyet verebiliyor. Bugün Sayın Erdoğan, <laughs> Meral Akşener bir parti, arkadaşlar beraber bir parti kurup bugün bu sistemin değişmesine katkıda bulunduysa eğer, <laughs> o 2015'te bana atılan ve abim akciğer kanseri, ölüm bekliyor kapıda. Öyle bir ah çekti ki. Şimdi bizim ailemizde çok ağır bir şeydi bu. Ve Sayın Erdoğan'ın Nihat abi dediği bir isimden bahsediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Evet, Sayın Erdoğan'ın Nihat abi dediği bir isimden bahsediyorum ve abi anlatamam size. Hayatımda işte Taha Bey de benim abim <laughs> neticede. Şimdi öyle insanlar var ki oğlum var, eşim var, abim var ve yani 59 yaşındayken, burası da önemli, ben işte eşimi aldatmışım gibi, bunu da net söylemediler, imalı bir şey, iftira. Elif Hanım, o zaman neyi gördüm biliyor musunuz? Mücadelemin esası o. Sizin konumunuzdaki, sizin yaşınızdaki, benden çok daha genç kadınların başı açık, başı kapalı hiç fark etmiyor. İster tesettürlü, ister daha seküler, daha farklı kıyafetlerde yaşadıkları bana yansımaya başladı. Tunceli'den de arayan oldu. İstanbul'un en iyi semtinden de arayan oldu. Sinop'tan da arayan oldu, Ordu'dan da arayan oldu. Anlatamam size. Ve ben o zaman böyle ayağa kalkıp bir mücadele başlattım. O mücadele beni bugün karşınızda oturan bir partinin genel başkanı oldu, etti. Şimdi bu tür konuşmalar hep yol, su, elektrik olarak bizzat Sayın Erdoğan'a gider, haberiniz olsun. Yorgunluğum gider benim şimdi.
15 Mayıs sabahına kadar nefes almadan çalışmazsam namerdim. Ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu bizatihi böyle seçtirmek için derim soyulacak artık. Niye? Çünkü işte bu tür konular sadece buradaki özne ben, yani sadece ben değilim. Cinsiyetim benim. Bir erkek politikacıya bu söylenmezdi.
Evet.
Hakaret edilebilir, PKK'lı denilebilir, bir sürü şey söylenebilir ama cinsiyetini çağrıştıracak. Çünkü o şuur altı devreye giriyor.
Evet.
Şuur altı devreye giriyor ve sonuç itibariyle ağızdan onlar çıkıyor. Dolayısıyla mesela bu ilgili kişi daha evvel de işte başka bir hakarette bulunmuştu. Ben çok dikkatle mahkemeye veririm herkesi. Öbüründe de yaptığım gibi. Mesela öbüründe bir hakime hanım beraat ettirdi. Şimdi basın mensuplarının ceza alsa dahi hapis yatarı yok. Sadece bir daha aynı suçu işlemiyorlar. O hakime hanım okumadığı dosyayla, bakın bu netlikte söylüyorum çünkü hakim değişti. Okumadığı dosyayı şöyle bir klasörü okuyamadan 8.30'da geldi, 9.30'da beraat ettirdi. O yazarların ilgili gazetesi bile bunu manşetten beraat ettiler diye duyuramadı. O malum kanal bile duyuramadı. Ama ve lakin o hakime hanım yaptı. Şimdi o hakime hanım şunu yaptı. Dedi ki bundan sonra mesela ben çıktım dedim ki hakime hanıma. Ey hakime hanım, içinde bir kadına yakışmayacak hareketlerinizin bulunduğu bir kasetin varlığını duydum. O hakime hanım, o kadın hakim bunu serbest bıraktı. Bir başkası mesela İsmail Kahraman bana Meral Kılıçdaroğlu dedi.
Evet.
Evli bir kadına, evli de olmasanız fark etmez, evli bir adamın soyadını söyledi. Yani bizim toplumumuzda bunlar en ağır hakarettir, doğru mu? Bu arkadaşı da ben verdim mahkemeye. Orada o da beraat etti. Şimdi şey serbest bıraktı. Mesela ben İsmail Kahraman'ın eşine veya kızına veya gelinine bir başka adamın soyadıyla hitap edebilirim. Bu serbest kaldı. Yapmam ben ama serbest kaldı. Şimdi bu aşırı laçkalığın, pisliğin ama yol açtığı, yani bu onlar, yani bunlar sonuçları. Asıl sebep Sayın Erdoğan. Şimdi Cumhurbaşkanı olan kişi hepimizin kadın, erkek, genç, yaşlı namusundan, şerefinin korunmasından, can güvenliğinden, mal güvenliğinden sorumludur. Yargıyla, hukukun üstünlüğüyle sorumludur. Ama siz, ben yargıyı tanımıyorum, Anayasa Mahkemesi'nin kararına saygı duymuyorum. Ey gelin hanım, bugünler iyi günlerin, daha neler göreceksin. Ey Meral Hanım, işte verdiler terbiyeni, bundan sonra daha neler göreceksin. Zaten onun da şeyi yok.
Dokunulmazlığı yok.
Dokunulmazlığı yok. Girersin deliğe zor çıkarsın. Deliğe ve zor çıkarsın. Bakın korkunç. Bütün bunları diyen bir evim basıldı benim. Onu da mahkemeye verdim. O da beraat etti biliyor musunuz? Şimdi bütün bunlar ne biliyor musunuz? Yol açmak. <coughs> Yanına kâr kalıyor. Sinan Ateş, gencecik, yani onun yanında benimki hiç hava gazı. Gencecik bir akademisyen katledildi Ankara'nın göbeğinde. Her şey belli. Vuran belli, katleden belli, azmettiren belli. Her şey belli ama hiçbir şey ortada yok. Bunun sorumlusu da, vurduran demiyorum yanlış anlaşılmasın. Bunun sorumlusu da, çünkü bugünkü bizim hukuk sisteminde Sayın Erdoğan. Yani bunların önüne geçmesi gereken tutumuyla gereken kişi Sayın Erdoğan. Dolayısıyla balık baştan kokuyor. Sistemde darmaduman. Şimdi mesela bu ilgili şahsı ben mahkemeye verdiğim dakikadan itibaren daha evvelini vermişiz. 6 aydır tık yok. Olumlu olumsuz hiçbir şey yok. Gene müracaat. Ben yapıyorum hani müracaat edeceğiz. Gene tık olmayacak. İşte onun için 14 Mayıs akşamı helal oylarla bu seçim sistemi değiştirmemiz lazım. Bu mesele Sayın Erdoğan'ın şahsı da değil. Esasında bu ucube sistemi, siz hukukçusunuz. Bu ucube sistemin getirdiği hukuksuzluk. İnsanlar kadınlara hakaret etmekten korkmuyor. Kadını taciz etmekten korkmuyor, kadını öldürmekten korkmuyor. Kadına tecavüz etmekten, taciz diyorlar da hiç alakası yok. Tecavüz etmekten korkmuyor. Çünkü mutlaka bunun karşılığı kadında bir suç bulunuyor. Ya burada ne işin var?
Ya da erkekte hafifletici sebep bulunuyor.
Tabii tabii burada ne işin var deniliyor. Niye rujun şöyle deniyor. Niye yüksek sesle güldün diyor. Niçin diyor gece yarısı oradan gittin diyor. Yani insan olmak, yani insan olarak doğmaktan kaynaklanan kadın olduğun anda bu ülkede hiçbir hakkın kalmamış oluyor. Cumhurbaşkanı çıkıp kadınlara sürtük derse eğer olmaz. Ve bakın bu öyle başladı ki kadınlara dair her konuda ben biraz böyle yani aşırıya kaçan tepki göstermişimdir. Şimdi yıllar evvel Samsun İl Başkan Yardımcısı dedi ki başı açık kadın perdesiz eve benzer. Ya satılıktır ya kiralık. Bir hakim çıktı dedi ki kadının sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik etmeyeceksin. Buna hep gargaraya gelen işler. Hep büyüten ben olmuşumdur ama tek kişi de duyuramıyorsunuz. Ondan sonra Rize Belediye Başkanı meşhur açılım sürecinde. O açılım demokratik açılım demokrasi açılımı mıydı? İlk
Çözüm süreci.
Çözüm süreci.
çözüm süreci ilk etabında.
Demokratik açılım süreci.
Ya ilk etabında, iki etap diyor onlar. Birincisinde dedi ki ya ne uğraşıyorsunuz bunlarla? Kürtlerin kadınlarını ikinci eş olarak biz Karadenizler alalım. Bu iş çözülsün.
O zaman ben meclisteydim. Meclis başkan vekiliydim. Meclisteki her milletvekilinin hatırlıyor olması lazım. Çok sert bir tavır takınmıştım. Ondan sonra yürüdü gitti, hepimize geldi ve bir gün benim kapımı çaldı. Sizin kapınızı çalıyordur, öbürününkini ve çok böyle rahat bir biçimde bu erkekler konuşabiliyor. Yani başına bir şey gelmeyeceğini düşündüğü için. Anahtar kelime başına bir şey gelmeyeceğini cümle bildiği için, buna inandığı için. Mesela daha vahim bir şey var. Bir avukat bir fotoğraf gösterdi. Ya o kadar çirkin bir şey ki. Şimdi bizim bir akrabanın düğününde burada abim oturuyor. Ben buradayım. Burada eşim. Burada da yeğenim. Abimin kızı. Böyle oturmuşuz. Ve benim yanımdan kocamı kaldırmışlar. FETÖ'yü koymuşlar. Şimdi
Stalin usulü.
ama bu çok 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 çirkin. Benim binlerce fotoğrafım var. Elif, şimdi Fethullah Gülen'i koymuşlar.
Eşinizin yerine Fethullah'ın fotoğrafını
FETÖ'yü koymuşlar. Bakın. Şimdi Elif Hanım'la çektirilmiş bir fotoğrafımın yanına onu koysa bu kadar zıplatmaz. Bakın. Çünkü bir edep adap denilen bir hikaye vardır. Yani tamam, hakaret etmeye, sinir bozma, yani asabını bozma, öfkelenme, her şey kabulüm. Bakın onun için uğraşıyorsunuz. Ya bir yabancı bir sürü fotoğrafım var binlerce. Çek birini kaldır koy. Bu yanlış ama hani öyle koy. Kocanı kaldırdığı andan itibaren ailenin tüm erkeklerini dürtüyorsun demektir. Ve o kadın ne hissediyor? İşte bunların, bütün bunların sonucu yalnız ez cümle <laughs> olanlar Tayyip Bey oluyor tarafımdan. Ya.
diyorsunuz. Şimdi bu anlattığın
Şimdi o işle de beraber artık tamamdır. <laughs> Daha çok çalışacağım. Evet.
ne dediniz? Derilerim sökülene kadar çalışacağım.
Evet, derim soyulana kadar çalışacağım.
Evet.
Bizde öyle derler.
Şimdi hakikaten bu anlattığınız olaylar çok vahim. O kadar çok şey var ki yani bir programa bile sığmaz bunlar. Bu 14 Mayıs'ı son derece önemli hale getiriyor.
Çok.
Birinci tur, ikinci tur bunlar çok önemli şeyler. Evet. Orada Muharrem İnce ve Sinan Oğan'ın alacağı oylar önem kazanıyor. Bunlardan Sinan Oğan sizin çok yakından tanıdığınız, MHP'deyken haksızlığa, adaletsizliğe beraber itiraz ettiğiniz, beraber yürüdüğünüz, hala da hakkında çok özenli bir dil kullanıyorsunuz bir isim.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet.
Muharrem İnce'ye de siz çok özenli bir dil kullanıyorsunuz. Bunların artık vazgeçmeleri söz konusu değil ama ikinci turda bunların kendi tabanlarına bir mesaj vermeleri konusunda görüşünüz ne? Bir takım görüşmeler yapıyorsunuz, mesajlar veriyorsunuz. Ne olur bu iş?
Şimdi şöyle, Muharrem Bey'in ayrıldığı yer Cumhuriyet Halk Partisi. En başından beri benim söylediğim bir yani bir cümle var ve bir tutum var, takındığım bir tutum var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin işi bu.
Ama mesela Sayın İnce konusunda işte beraber bir yol yürümeye dair bir adım atılmaya kalkışılsa ben memnuniyet duyarım dedim.
Dediniz, evet.
Şimdi mesele hala aynı yerde duruyorum. Bu Sinan Bey için de geçerli. Şimdi dolayısıyla burada ama Sinan Bey'in yani birinci hedefi hala Milliyetçi Hareket Partisi'nin başına geçmek. Dolayısıyla tariflediği şey milliyetçi bir cumhurbaşkanı adayı. Şimdi eğer ikinci tur, ben iki adayın da adaylığına saygı duyuyorum. Bizim partimizin adayı Sayın Kılıçdaroğlu.
Evet.
Yani biz ona çalışıyoruz hep beraber. Son güne kadar çalışmaya devam edeceğiz. Bu başka adaylarımızla beraber çalışıyoruz. Sadece ben değil. Seçmenimizle hepimiz çalışıyoruz biz. Bu başka bir şey. Üyelerimizle. Ama bu iki arkadaşın da adaylığına dair çirkin cümleler kurulmasına doğru bulmuyorum. Yani hep bizim nesil der ki, tabii bizim nesil der ki yarın yüzle bakacağız.
Haklısınız, evet. İncitici olmamak lazım, evet.
O yüzle bakmayı ortadan kaldıracak sözler, tavırlar takınmamak lazımdır. İşte demin ne dedim? Yol, su, elektrik, o hepsi Sayın Erdoğan'a gidiyor. Benle ilgili yapılan her türlü çirkinliğin ben sorumlusunu Sayın Erdoğan görüyorum. Dolayısıyla bu beni daha fazla. Yani abimin gönlü kırık ölmesini Sayın Erdoğan'a bağlamış durumdayım. Düşünün. Ki bu netlikte söylüyorum, Sayın Erdoğan'ın saygı duyduğu, onun da çok kendine göre tutum aldığı bir, yani Sayın Erdoğan yanında tutum alan bir insandı benim abim en zor zamanlarda. Şimdi düşün, ah ederek öldü. Çünkü yatıyor, elini ayağını kaldıracak durumu yok ve kardeşine bu yapılmış. Şimdi tanıyordunuz. Yani o nereye varmıştır düşünün.
Evet, evet. Çok iyi tanırım abinizi, evet.
Yani ciğerine kurşun ha. Şimdi dolayısıyla ben buna çok dikkat ediyorum. Kendi yaşadıklarımı bir başkasına asla yapmadım. Şayet bilmeden birini incitmişsem de hep özür dilemişimdir. Yani bu konu, bunu da açık açık yaparım. Şimdi dolayısıyla bu dilin artık Türkiye'den gitmesi lazım. Bu yukarıdakinden aşağı doğru inen sistemi ortadan kaldırmamız lazım. Dolayısıyla ben hem Sayın Oğan'ın hem Sayın İnce'nin şu anda çekilmeleri mümkün değilse bile ikinci turda Sayın Kılıçdaroğlu'nun desteklenmesi açısından kendileriyle bir iletişim içinde olunmasını doğru bulurum. Yani üzerime bir görev düşse onu da yerine getiririm.
Evet. Şimdi biraz önce dediniz ki şunu...
Bu netlikte söylüyorum. Ancak bu kadar söyleyebiliyorum.